Evet, soğuk su abi. Kurbanlık poşet bulunur abi. Soğuk su. Soğuk su. Evet, kuzular. Evet, poşetçi abi.
Bu 11, 20, 17 hanımı. Bak konteyner var. Bu 11. Maline hay ya, 27 hay. Hay mo hay mo hayvan yok. Daha gel. Bir tane dana aldık. Allah belediyeden razı olsun, yine konteyner kurdu. Sabah bayram namazını kıldık hamdolsun. Sonra kurban danayı 10 gün önce aldık. Bugün keseceğiz. Şimdi biraz sonra da alacağız inşallah. Allah her zaman kavuştursun inşallah bizi bayram. Memleketi bayramsız bırakmasın inşallah. Bu sene biraz zayıf. Geçen sene daha yoğundu. Bu sene hiç çok zayıf yani kurban kesimi açısından. Koşullar zor. İşler yeni açıldı. Herkes yeni açıldı. Tabii insanlar da yanına gelmekten korkuyor. Ama yine buna da şükür ya.
Rabbi hayırlı bayramlar herkese inşallah. Allah herkese kavuştursun.
Allah devletimize zeval vermesin inşallah.
Amin inşallah.
Milletimize zeval vermesin inşallah.
Hayırlı olsun hepimiz için inşallah.
Aldık işte bir kurbanlık. Allah kabul etsin. Herkesin günlerine kabul etsin. Fiyatlar da uygundu gayet. Aldık. Allah kabul etsin. Kestik. Evimize de şimdi götüreceğiz inşallah.
Sabah kalktık. Tabii mübarek bir gün. Namazımızı kıldık, bayram namazını. Ondan sonra kurban vazifesini yerine getirmek için sıraya girdik. Belediyenin tahsis etmiş olduğu konteynerde kesim için sıraya girdik. Sıra bekliyoruz. Bu genelde çok iyi bir uygulama. Yani en azından sokaklarda o çirkin görüntüler Olmuyor. Ehil kimseler tarafından dediğiniz gibi kesiliyor. Hayvanın da dini vecibeler de yerine getirilmiş oluyor aynı zamanda. Yani iyi bir uygulama yani.
Biz de sabahleyin ailece kalktık. Babam, ben, biraderim. Bayram namazımızı kıldık. Hemen üst tarafta. Daha sonra da buraya kurbanımızı kesmek için profesyonel yerlerde buraya getirdik kurbanımızı. İnşallah bir an önce bütün dünyadan şu pandemi sürecinin geçmesini, bütün ilk başta Müslüman aleminin, bütün insanlığın hayırlara vesile olmasını istiyorum bayramın. İnşallah insanlar daha sağlıklı, daha güzel günlerde bayram sevinci yaşarlar. Buradan aldıktan sonra daha bu işin ev bir kısmı var. Evleri tek tek onları artık ayarlayıp dolaplara dağıtım şekli o şekilde değerlendireceğiz. Bayramlaşma muhtemelen uzaktan olacak. Telefon trafiği yaşayacak o şekilde.
Teyzemi kesmen şey yapma. Çekmek sakın da. <laughs>
Günüm çok iyi oldu. Kurbanlarımızı aldık, kızımla geldik. Kestik iki tane. İşte uğraşıyoruz kelleyle. Allah'ımızdan sağlık. Allah kestiğimiz kurbanların yüzü suyu hürmeti için bizi cennet kapısını açar inşallah.
Allah senden razı olsun. Ya bizim memlekete rezil edersen ha.
Konuşsana abi, yayla malı değil.
Ağrı yayla malı abim, yayla malı.
Ha, onu ben ayarlayayım.
Ulan ne 12, 15'i?
Ulan 12, 12.
15 ne gitsin? Abi. Abi sizi gidin. Sizi götürsün abi.
Ya Allah! Alta, alta, alta ayağını kaldır.
Allah maşallah, maşallah, maşallah.
Yani hayvan başında nereden baksan bir 200-300 ufak hayvanda 400 böyle düşme oldu. Yani adam hayvanın etlisini alıyor. Sonra kalan hayvanda düştü sanıyor. Aslında biz düşürmüyoruz hayvanı. Biz yine fiyatımızı koruyoruz. Hayvanın iyisi etlisi gidiyor. Zayıfını vatandaş anlamıyor. Fiyat düştü. Fiyat düşmedi. Hayvanın et kalitesi düştü.
Ya biraz bu fiyatları düşüyor. Hem uygun fiyatı olmuş oluyor. O yüzden biz de ailece 3-4 kişi toplandık, işte bakınıyoruz öyle. Vallahi yani hayvan çok fazla ama fiyatlar biraz pahalı geliyor açıkçası. Esnaflar da haklı belki de maliyetlerinin yüksek olduğundan dolayı ama bakınıyoruz bakalım ya, inşallah doğru bir hayvan buluruz inşallah kesemize uygun. Evet hemen keseceğiz yani.
Hangisi? Şu mu? Ha 7,5 lira amca. Boş çıkma. Kaç? 7,5.